Oh. Allah'ım onu da gördüm.
Oy, Fight Demons. Ben biraz geç geliyorum beyler.
Sen orayı yeni mi görüyorsun? Sen nereden geliyorsun ya? Sen niye bu kadar geriden geliyorsun?
Ben aptal aptal izliyordum amına koyayım karakter bir şey yapacak diye.
Sen kimsin ama?
Hayır düştüm Sıla tut beni.
Tutuyorum. Ah! Kafama vurdular. Domuzcuk.
Lan bu kim?
Domuzcuk.
<laughs> Ne yapıyorsun orada?
Lan, lan domuzcuk değilsin sen. Sen domuzcuk değilsin.
<laughs> Tabucuk değilim, uyan amına koyayım.
Hayır.
Uyan kaltak.
İsminizi görüyorum amına koduklarım.
Open emergency only. Ah, ah orada biri var.
Lan bu kim? <laughs> Abi kelt.
Düşüyorum düşüyorum.
Beyler.
Bir kel <laughs> keltoş yaptı.
Adem spawn oldu.
Bu kim? E diyor.
Amına kodum bir tek mi atıyor?
Nasıl başlangıç oğlum?
<laughs>
Ha, Kelvin.
Silah da yiyor amına koduma bak.
Heh geldim. Oha o ses ne lan? Uçuyor. <chuckles> Ben bir tane daha Adem. <chuckles>
<laughs> Selamünaleyküm.
Bu adam bir yaşlı amına koyayım.
<chuckles> O dertleriyle beraber.
<laughs>
Kanka sen niye <laughs>
Komik mi lan?
<chuckles>
Hayırdır la?
Kendim merak ettim. Bir yayın açsanıza ya.
sen niye sen sen niye ağaçtan
Nesiniz? Bu ne lan? <laughs> Bu ne? Lan dede ver elini öpeyim amına koyayım.
<chuckles>
<laughs> Yayın açsanıza merak ettim.
<laughs>
Ben, ben
<laughs>
Aga.
Seni niye bu görevi yolladılar amına koyayım?
Vallahi.
Ayıp oluyor ya.
Sen yarı yolda tıkanıp ölürsün oğlum, dikkat et.
<laughs>
Sen tepe çıkamazsın amına koyayım.
Of ya.
<laughs>
Atlıyorum ben amına sikerim böyle hayat olmaz ya.
Amca dur, amca dur, amca dur sen.
Amca dur.
Hayır.
Daha yaşayacak çok şeyin var.
Amca sakin ol amca. Amca, amca dur, elimi tut amca. Amca öldüm amına koyayım.
Daha şeyin misin?
<laughs>
Ah.
Burada bir şey var.
Hiç hoş gibi tam alanda biz olduk.
Oha mermi buldum lan.
Aa, lan dur harbiden ölmüş.
Kaldırsanız oğlum. <laughs> Kaldırsanız oğlum.
<laughs> Ben R P yapıyor sandım amına koyayım. Kalk dayı.
Selamünaleyküm.
Al Sıla. Bilmiyorum.
Dayı misin? Al bir sürü, abi şurada suç al amına koyayım.
Dur az su içeyim kendime gel. Of.
Neymiş o Sıla?
Bana bak, bak şuradaki sahili görüyor musun? Oraya taşısak çok güzel olur biliyor musun?
Bak oraya taşınsak güzel olur ama şurada ileride kamp var. Yani sanırsam yerlerin kampı birazcık tehlikeli de olabilir. Bak sağda bir tane gölet var, görüyor musunuz?
Yum.
Bir yerde de ciddi olma ya.
Yumuş.
Tamam ya.
Lan! Dede intihar etti sandım amına koyayım, kaçmış. <laughs>
<laughs>
Yere attın dayı.
Ya siz konuşurken
Yumuş kayak var mı lan?
Kaçır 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 kaçır.
Lan ne yapıyorsunuz adam amına?
Siz benim adam mı kay- Abo tuttum.
<laughs>
<chuckles> Kaçtık artık.
İşte şimdi naneyi yediniz.
Biz bir posta bir posta sikeriz.
Öyle.
Oh süper.
Oh. Oh.
İlk, ilk sen sik o zaman.
Al sana bombe.
Ah. Ah. Ah.
Amına koyayım mamanın.
<laughs> Gökhan piç oldu. Sen benim cesedimi mi sikecektin?
Mamayı nereden buldun? Ananı avradını.
<laughs> İşte şimdi sıra bende, seni sikeceğim ben.
Hı. Kaldırdım sana.
Kaldırmasana bir dur ya.
<chuckles> Adamın bacakları koptu lan.
<laughs>
Ne yaptın oğlum? Nasıl sikeceksin şunu?
Niye bacağını mı sikiyordun?
<chuckles> Ya.
<laughs>
Gümüş görüyorsun değil mi? Adam bacaksız adam sikiyor. O kadar yoklukta.
Ne oldu lan?
Yumuş. Adam
Burada kötü şeyler
Ha.
bacağı koptu şimdi nasıl sikeceğiz diyor.
oluyor, gelme.
Bacağını mı sikiyordu diyorum.
<laughs> Ya
<laughs>
Bak Cybex, Cybex.
adamın bacağını mı sikeceksin?
Cybex, seninle bir konuda anlaşalım mı?
Evet.
Anlaşmayalım.
Karıyı sen sik ama evi şuraya yapalım.
Yok.
Ev buraya yapılacak kardeşim.
Tamam hadi buraya yapıyoruz.
Ev buraya abi. Karıyı da paylaşmıyorum.
Git, burası çok dar ama. Burası daha geniş.
Karı benim amına koyayım. Fena kararıyor ha.
Valla.
Şalterleri açın.
Benim mor ışın ne kadar güzelmiş lan. Tam gece seks ışığı gibi.
Vallahi.
O zaman koydum ben bunu beyler.
Cigaretta after sex.
Bir tane daha koyuyorum. Of, yan yana yatarız şöyle.
Sen bunlardan buldun lan.
Oh.
Amını sikeyim vitaminsiz yarran.
Bilmiyorum ki oğlum. Buldum. Altımızdan böcek falan girmesin götümüze.
Yatalım o zaman.
En fazla ben girerim götüne, ne olacak?
Ama
Gökhan duydun mu? İzlemedim dedi.
vallahi duydum.
Şimdi de şey diyor, izledim diyor.
Kafasına taş atıyorum bak. Bak kafasına taş atıyorum.
Dur, bende taş var mı? Şeytan taşlayacağız amına koyayım.
<chuckles> Amına kodum seni.
Ben ben ölüyorum ya. Ben
<laughs>
<chuckles> Amına kodum. Yaşama amına.
Sen niye yaşıyorsun ki?
Kafasına kafasına ölmüyorsun amına.
<laughs> Amına sikeyim seni. Ne? Topla topla lazım.
zorbalanıyorum amına koyayım.
Yok öyle bir şey.
Ne alakası var? Alt taraf taşlıyoruz iki üç tane.
<laughs> Şeytan taşıyorsun.
Sen bun-, buna mı alındın cidden? <chuckles> Sen mi ya böyle?
Şu an yerde.
<chuckles>
Şu an yerde orospu çocuğu.
<laughs> Hayda diyor dedik sen şimdi.
<laughs> Ne oldu lan, bir dakika dur.
Allah.
Bir dakika. Bir dakika dur. Dur dur dur. Dur dur dur. Ben yanlış anladım. Bir dakika, ne oldu?
Hı.
Ne oldu ben...
Bak yerde.
<laughs> Ya.
Niye sövdün adama?
Adamı niye dövüyor?
<laughs> Niye sövdün adama?
Kanka vallahi kusura bakma, ben zombiyle versus atıyordu sanıyordum.
Vallahi özürünü sen dilersin abi.
Kanka vallahi özür dilerim. Vallahi bilmiyordum.
Amcık beni niye öldürüyor?
<laughs> Ya bro.
Lan.
<laughs> Kanka gelmezler belki.
Bırak gelsinler, farm yapıyoruz işte ya.
<laughs> Tamam ya.
<laughs> Of ya.
Allah Allah ne kızıyorsun?
Lan beyler bir şeyler inşa edin amına koyayım. Evin de amına koymazsam geliyorum.
<laughs> Evin amına koymazsam.
<laughs> Evin amına koymazsın.
Bu eve nereden giriyor? Bir giriş yok. Ha buradaymış.
Kapı var bak. Buradan giren böyle. E, uyu Aa.
Ben orayı hiç beğenmedim.
Oy.
Uyuma yeri nerede?
Uyumuyoruz herhalde burada.
Onu ben mi? Uyumuyorum lan, manzara için.
Be uyuma, uyuma yeri var. <laughs> Uyuma yeri var diye şey yaptım amına koyayım.
Allah. Uyuma yok amına.
Evin, evin amına koymazsın.
Al Yumuş gel burada uyuyabilir.
<laughs>
<laughs> Come on. Sen beni, beni izle, beni izle, beni izliyor musun? Bak bak kal orada, orada kal, orada kal.
Benziyor.
Şşt, şşt, bak bak.
Heh, iyi bak.
Evin amına koymazsam. <laughs> Come on.
Ya oğlum. Oha amına koyayım. Adam pencere yaptı amına koyayım.
Evin amına koymaz.
Sakin ol King.
Bak acil çıkış.
Bu geri koyuluyor mu mesela?
Yok.
E, niye kırıyorsun o zaman?
Küçük hali koyulur lan belki.
Olsun.
<laughs> Ya King orası mantık siktir buradan ya.
<laughs> Koyulmuyormuş be.
<laughs>
Aa, ko-
Ha yaptım bak.
Oha.
koydu lan.
<laughs>
Asiktir açılabiliyor lan. <laughs> Açılıyor lan. <laughs>
Onu nasıl yaptın ama?
Oğlum on numara ev yaptım bak.
<laughs> Adam gerçekten pencere yaptı amına koyayım.
<laughs>
Reisim benim ya.
Oğlum onun içi.
Burada bile ya.
Adamlar direkt evi kuruyor utanmadan ya.
Vallahi burada bile çok büyük ya adam.
Evin de amına koymazsam.
<laughs> Evin amına
Geliyor
<laughs>
koyayım bak.
musun içeri? Bak
Bak benimki dışarı açılıyor.
evin anasını sikmişsin ya.
<laughs> Evin amına koymaz.
Ev denilen bir şey kalmamış oğlum.
Ne güzel bir sürü cam var oğlum, her yerden hava geliyor.
Değil mi?
Avantgard istiyorum. Ne ayarladın lan oraya?
Hacı babamı git. <laughs> Ayıp lan sana kardeş.
<laughs> Dur lan vereyim dur Allah.
<laughs> Adam tavayla beraber yedi.
Ben ben kardeşimin nimetine konmam oğlum. Al afiyet olsun amına koyayım.
Beyler çubuklarını şuraya koysana.
Onu niye veriyorsun?
Tavayı vermeyeceksin, su vereceksin.
Lan suyu o tavadan içeceksin işte amına, ne lan istiyorsun da? Al.
Ver bakayım.
Atma da. Envanterin dolu. Heh iç şunu.
Nasıl içiyoruz? Ha.
Dik kafaya. Oh yarasın yarasın.
Amına koyayım.
Yarasın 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 yarasın. Bitir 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 yarasın.
Gümüş.
Dökme lan.
<laughs>
<laughs> Senin ben amına. Lan o su. Hayat hayat amına kodum.
Al King'im afiyet olsun.
<laughs> Ya siktir git.
Gel gel yemek var. Bak Kelvin yiyoruz peylan. Sonra niye benim yemeğim yok diyeceksiniz.
Gümüş bana yemek yapsana.
Adam gözümün önünde temiz suyu döktü kanka. Dur ben de alam.
Başka nereden alacağım amına koyayım?
<laughs>
Patlat. Dur lan köpek balığına ateş edeceğim amına koyayım. Nerede o?
Dur lan sakin ol.
<laughs> Nerede o?
<laughs>
Oğlum bak o mermiyi bir daha bulaman ha.
Mermi gö- enayi verdi.
He.
Hayır oğlum. Gelip vururum ha seni.
<laughs>
<laughs>
Vuramazsın, biz açıldık.
Yeah. Burada eğim olmuyor.
Buradan bir tane koyuyormuş.
Vallahi bir
Buradan bir
<laughs>
koyuyormuş
tane koyuyor.
Buradan sıkıyorum şimdi.
bu arada.
Eğim alıyorum amına koduklarım.
Sık lan tutar mı? Evet, de amına koymazsam.
Bu arada size bir şey söyleyeyim mi? Oyunla ilgili.
Öyle.
Bu kadın var ya etrafta koşturan. Onu da Kelvin iki gibi bir şey yapabiliyoruz sanırsam. Hatırladığım kadarıyla.
Yapalım abi de bu Kelvin niye çalışmıyor?
Ortada kütük yok ki niye çalışıyor?
Lan amına kodum. <laughs> Tekneyi getir. Amına koy. Ananı sikeyim, köpek balığı saldırıyor. Yardım et. Gel lan, geri gel.
Hiç alakam yok.
Geri gel.
Vallahi gelmem.
Geri gel. Geri gel. Geri gel.
Vallahi gelmem.
Amına korum geri gel.
Vallahi gelmem. <laughs> Vallahi gelmeyeceğim.
Amına korum geri gel. Bak canım yok.
Vallahi gidiyorum.
Geri gel.
Vallahi gel umurumda olmaz.
Canım yok. Geri gel. Amına kodum.
Hadi görüşürüz. Vallahi gelmiyorum.
Beyler biri tekneyi alsın gelsin lan, ne olur lan. <laughs> Lan.
<laughs> Silahla beni vuracak oğlum.
Amcık teknem yok.
Olmaz.
Evinin amına koymazsam neredesin sen?
Amına koymazsam kal orada. <laughs> King ters olduğu için olabilir mi? Çevirsene şunu amına koyayım.
Ha.
<laughs> Allah Allah.
Ya amına sikeyim ne vuruyorsun?
<laughs> Eyvallah.
Süren benim.
Ben vurmadım. Ben vurmadım ama.
Ben mi vurdum seni? Yummuş, yummuş sıkıyor.
Ha yumuş mu sıkıyor? <laughs> Amına sikeyim seni.
Eyvallah kardeşim benim. Oğlum bak oğlum bak bir şey diyeyim mi?
Ben buraya seni almaya gelmişim, bana vuruyorsun.
Eyvallah. Muah. Bir şey diyeyim mi? Suya atladım, köpek balığı geldi götümü yedi amına koyayım.
Afiyet olsun benim de yedi.
Lan hapın var mı lan Cypex?
Hapı vereceğim beni sikecek. Hiç adil değil de.
<laughs> Aferin lan.
<laughs> Of ya. Gökhan'ın bildiğine sıksak.
Ben burada aklımla çalışıyorum.
Amına koyayım yap. Aa.
<laughs> Adam
<laughs>
<laughs>
mermiye boğdu amına koyayım, on tane attı.
İki tane sıkmıştım ben sana.
Ben de evin amına koymazsam.
Kaşmer herif.
Evimde amına koymazsan.
Evin de amına koyayım.
Kaldır la kaldır Cypex kaldır.
Gökhan kaldırsana mı?
<laughs>
Hani kaldırmıyorum amına koyayım.
<laughs> Selamünaleyküm.
Budur bana.
Ne?
Doğanın suyunu alıyorum oğlum işte.
Enerji sikeceği içtim oğlum.
Doğanın suyu.
Ne fakir adamlarsınız, su içiyorlar amına koyayım alıyorlar.
<laughs>
<laughs> Bakalım sıkla yere döküldü dedi ama.
Sen içine et nasıl koydun lan kardeş?
Oğlum gizli tarif yaptım.
Oh.
Et sıfır taktiği.
Asiktir.
Gümüş götür bakayım.
Of. Amına koyayım, hayatım dediğim en iyi çorba. Bir kere de açayım. Oh.
Tuz atmamış ya Alagavat.
Harbiden tuz atmamış ya.
Tamam sonra yine boşalacağım işte. Tuzu nereden bulayım amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Yarın da deniz var amını siktiğim.
Deniz tuz dolu lan.
Çaldım kaçıyorum.
Çık zıpla çık.
Amına koyayım Gökhan ne yaptın?
<laughs> Kalem yaptım oğlum. Yazı yazarsın amına koyayım.
<laughs>
<laughs> Evin de amına koymaz.
<laughs>
<laughs>
Onu nasıl yaptın amına koyayım?
Beyler.
İyisin.
Ya yapma Testo Taylan.
<laughs>
<laughs> Hayır, altıma sıçtım.
Ya ama Testo Taylan.
<chuckles> Ya bozulmadı Testo Taylan.
<laughs> De şaka yaptım. <laughs>
Alın bunları oradan.
Alın bunlar burada.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. <chuckles> Benim öz kardeşim Testo Taylan gibi. <chuckles>
<laughs> O denizin.
Herkes kaydetti mi?
Kaydettin mi?
Ne sıkıyorsun? Ha ne sıkıyorsun?
Ben gayet.
<laughs> Hayır, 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 hayır.
Kaydettin mi?
Hayır. Oh, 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 oh. <laughs> Dur mermi kalmadı, dur.
<chuckles> Mermi bitti, mermi bitti. Amına koydum.
Aa ne yapıyor la oğlum ya canım gitti.
<laughs> Amına ko- Kaldır kaldır tamam.
<chuckles> Amına koydum.
<laughs> Adam geliyor.
Yok buradan sonra kaydetmeyek. Bütün mermiler bitti amına koyayım.
He.
Kay az önce kaydettiysen çık direkt alt F dört at.
Bir de çıkacağım zaten.
Amına koydum. Alt F dört atıyorum ben.
Mermim kalmamış.
Adamın ölüsüne sıkıyorum. Hayır.
<laughs>
<laughs>
Ben de koydum quit'i.
Ya. Ben koyamıyorum. Kaldır beni amına koyayım.
<chuckles>
Lan, kal- lan kaldım.
<laughs> Yo vallahi koydum quit.
Spla yardım et. Spla yardım et. Server'a geri girsin birisi. Çık yardım et amına koyayım. <laughs> Server'a
Geliyorum yok.
Kal öyle amına koyayım.
Server'a geri girin.
Yok.
Aa öldüm ben.
Kaldım bir yerde. Ay.
Ben de öldüm.
Namaz alıyor. Nam namaz, <laughs>
<chuckles>
Allah çarptı.
namaz kılıyorum oğlum, yardım edin amına koyayım.
Allah yoluna girmen için bir
Ya öldüm ya.
Ya
Arkamdan
tam quit at
Testo
gacı.
amına.
Taylan. <chuckles>
<laughs> Ya ama teyze da öldüm ya.
Arkamdan kaç.
<laughs>
Arkamdan gacı bana doğru koşuyor amına koyayım. Bu ne lan, suyun içine doğdum. Hassiktir, boğuluyorum.
Ama teyze Taylan.